Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda tarımsal desteklerimiz devam etmekte. Vatandaşlarımızdan gelen lavanta talebi üzerine lavanta fidelerimizi üreticilerimize buluşturmaya geldik.
Hem mezarlığımızın kenarına hem vatandaşımıza dağıtacağız.
Vatandaşların evlerinin önünde bulunsun, herkes bu e, lavantayı tanısın. E, İleride dekar olarak, dönüm olarak dikmeye teşvik amaçlı istedik.
Bir hafta önce istedik, hemen geldi bir hafta içerisinde.
Büyükşehirimizin böyle bir imkanı olduğunu duyduk. Talep, talepte bulunduk. Birkaç gün içinde geldi. Şimdi onları teslim almaya geldik.
Bunun ismini, adını ve soyadını ilk defa duyuyorum. Lavanta olduğunu öğrendik. Bunu işte Çağma Mahallesi'ne bir deneyeceğiz.
Muhittin Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Vallahi daha önce dikmedik ama dikip öğreneceğiz. Sağ olsun başkanımız göndermiş.
Teşekkür ederiz Muhittin Başkanıma.
Antalya için çalışıyoruz.